Hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta küfrün günah olmadığı bir hafta. Yani derbi haftası arkadaşlar. Ben Galatasaray.
Forvet'in arkasına hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz. Ne yapıyorsun Emre?
İyi, akşamki derbiyi bekliyorum. Fenerbahçe Galatasaray derbisini Fenerbahçeli olarak.
Evet arkadaşlar, bu hafta o kadar gergin bir hafta ki sürekli yan yana çektiğimiz podcast'i bu gerginlikten dolayı uzaktan çekmek zorunda kaldık. Yani her an kavga çıkabilir, her an tartışma çıkabilir. O yüzden araya mesafe koymak iyidir. Umarım sesimiz iyi geliyordur sizlere.
Umarım sesimizi duyabiliyorsunuzdur.
Evet.
Şimdiden keyifli dinlemeler dileriz.
Evet, Emre, sence akşamki maç nasıl biter? Ne olur?
Abi şimdi derbilerde şöyle bir şey var. Kim favori olursa olsun sonucu çok belirsiz. Hele ki Galatasaray ve Fenerbahçe derbilerinin tarihsel sürecine baktığım zaman en çok alınan sonuç 1-0'lık galibiyet her iki takım için de. Yani en yani en kötü ihtimalle 0-0 biter diye düşünüyorum. Berabere biter. Çünkü iki takım da yorgun. İki takımın da eksikleri var. Bazı eksiklerin bu maçta geri dönme olasılığı var. Özellikle Galatasaray için. Fenerbahçe'de bu eksiklerin bir kısmı gelecek. Yani bir önceki Avrupa maçında kart cezaları ve sakatlar olduğu için kadroda rotasyona gidilmişti. Tabii derbi akıllardaydı Fenerbahçe için. Ama muhtemelen şöyle bir kadroyla çıkacağız. Kalede Ederson, sağ bekte her zamanki gibi yine Semedo olacak. Sağ stoper olarak Skriniar'ı düşünür. Sol stoperde Jadon Oosterwolde ve sol bek olarak da şeyi düşünür diye düşünüyorum Tedesco. Ya Archie Brown ya, ya da Archie Brown'u rotasyonu alacak.
Bence Yasin Kol'u sol bekte düşünüyorum.
Levent Mercan'ı koyacak. Orta saha üçlümüz zaten belli. E,
Evet, Yasin Kol, Ali Şansalan ve önlerinde Tedesco. Pardon, Talisca.
sus lan pis Galatasaraylı. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek güzel bir 8 numara yanında Alvarez'le oynayacak muhtemelen ve önde de Asensio görevini yapmış olacak. Kanatlarda beklentim Dorgeles ne oynar sağ kanatta, sol kanatta da Kerem Aktürkoğlu'nu koyar ki Galatasaray derbisi aslında şu an onun için mühim bir derbi.
Kerem için maç. Yani bu maç aslında Kerem'le Barış'ın maçı diye düşünüyorum ben. Çünkü Barış kendini sezon başında yapmış olduğu terbiyesizlikten dolayı taraftarı affettirmek istiyor.
Evet, ikisinde
Kerem Kendine kel diyen bir takıma karşı bir intikam alma peşinde. Yani ama işte Barış bir şekilde başarılı olacaktır ama Kerem'in psikolojisi bu maçı kaldırmayacak diye düşünüyorum ben.
Evet. Hı hı. Ve Kerem psikolojik olarak çok kırılgan bir oyuncu zaten. O yüzden karşılaşacağı rakip takımdan karşılaşacağı, eski takımdan karşılaşacağı tepkiyle moral motivasyon olarak çökeceğini düşünüyorum ama şaşırtabilir bilmiyorum. Çünkü sonuçta derbiler sürprizlere gebe ve Fenerbahçe'nin şu anda en bilinmez olan pozisyonu ileride kim oynayacak? Talisca mı, En-Nesyri mi, Duran mı? Şimdi üçü de birbirinden sıkıntılı adamlar. Talisca özellikle 60. dakikadan sonra girdiğinde, ikinci yarıda girdiğinde, rotasyonda olduğunda çok daha etkili olan bir oyuncu. En-Nesyri desen En-Nesyri eski bitiricilik özelliklerinin büyük çoğunluğunu kaybetmiş. Önceden mesela hava toplarıyla kafa topuna çıkıp güzel goller atan bir oyuncuydu mesela geçen sezon. Ama bu sezon tamamen En-Nesyri bitik durumda.
İşte
Ki şeyler de çok etkili. Yani defans arkasına yaptığı koşularda etkili de olsa bitiricilik olmayınca ister istemez taraftarı kötü yansıyor bu durum.
olmuyor.
Jhon Duran bitiricilik konusunda bir nebze daha iyi ama çok daha dengesiz bir karakter. Özellikle agresifliği ve çıkıntılığı çok fazla olduğu için kart görme riski çok yüksek bir oyuncu.
Zaten bugün büyük ihtimalle iki takımdan biri kırmızı kart görecek. Hatta iki takım da kırmızı kart görebilir. Hatta buna aynı pozisyonda da olabilir.
İki takım da ben kırmızı kartını bekliyorum ya.
Hani bir tartışma gibi bir şey çıkabilir bu maçta. Bir de
Ya muhtemelen bir şey diyeceğim yani sonuçta Fenerbahçe ve Galatasaray derbisi ve muhtemelen sene boyunca konuşulacak bir derbi olacak.
kesinlikle ama
Bu ve ikinci yarıda yapılacak olan şeydeki Rams Park'taki derbi daha keza çok konuşulacak.
şöyle bir şey var Emre. E, bu tür beklediğimiz maçlar genelde sıkıcı geçiyor.
Evet. O yüzden 0-0 dedim zaten en kötü olasılıkla.
Ya bu bizim işimize yarar. Fenerbahçe'nin işine yaramaz. Ama Galatasaray'ın da bu kadar o kadar ciddi eksiği var ki yani topla hani 1-11 yok resmen. Ya Singo yok, Jakobs yok, Kaan yok. Yani yok oğlu yok.
Ya Osimhen belirsiz şu an ama antrenmanlara katılmış.
Ya Osman oynayacak büyük ihtimalle. İğneyle de olsa oynayacak.
Yusuf Akgün antrenmanlara katılmış. Bir de Lemina galiba antrenmanlara katılmış.
Büyük ihtimalle Galatasaray 3'ü çıkacak. 18
3-5-2 formasyonu mu diyorsun?
Evet, Arda işte arka tarafta, önlerinde Lemina, Torreira gibi. Onların önünde Kaan.
Ya ikinci bölgeyi domine etmek istiyorsa tabii Okan Buruk en mantıklı formasyon 3-5-2 formasyonu ama 3-5-2'deki sağ ve sol kanatların orta sahadaki bu oyuncuların da ileriye çıkıp biraz daha ileride basması gerekecek. Bilhassa Torreira bu konuda çok yetenekli bir oyuncu zaten. İleride çok Sağlam pres yapan, sığır pres yapan bir oyuncu.
Ama işte şu an Galatasaray sığır pres yaparsa, hani Galatasaray şu an sığır pres yaparsa yani Fenerbahçe geriden iyi çıkmaya başladı.
Torreira'yı muhtemelen burada değerlendirecektir.
Bunu
Ki hala eksikleri var Fener'in ama. Ve en kötü yanı da şu. Mesela Galatasaray'ın hücuma çıkarken Fenerbahçe'nin hangi kanadından geleceği o kadar belli ki. Sağ kanat sağlam. Çünkü sağ kanatta Semedo ve Skriniar gerçekten işlerini güzel başarıyor. Ama sol kanada geldiğimizde Archie Brown çok sıkıntılı. Çünkü Archie Brown daha defansif değil, ofansif özellikleriyle ön plana çıkan bir bek. Kanat bek olarak oynamayı seven bir oyuncu. Bunun yanında Jadon Oosterwolde normalde onun pozisyonu bekti ama e, Jose Mourinho ile beraber biraz daha stoper görevi görmeye başlayan bir oyuncu haline geldi. Ve aynı şekilde Domenico Tedesco da bunu bu şekilde devam ettiriyor. Şimdi baktığın zaman e, Oosterwolde'nin evet Fenerbahçe'yi golden kurtarmış olduğu çok pozisyon var bu sene içerisinde, bu sezonda ama çok fazla hatası da var.
peki.
Pas hatası var, top kaybı var. Baktığın zaman sol kanattan Galatasaray'ın gelme olasılığı çok yüksek. O yüzden. Sol kanattan sağlam bir baskı yaparsa Galatasaray gol bulabilir. Ama mesela aynı sıkıntı Galatasaray'da da var. Sol kanatta mesela Galatasaray yine çok güçlü değil. Çünkü neden? Sol kanatta olması gereken Singo yok mesela. Singo çok güçlü bir oyuncu.
Yok, sağ kanatta Singo yok. Sol kanatta Jakobs yok. Eren yok. Sol kanatta büyük ihtimalle Eren Kazımcan oynayacak.
Kazımcan oynayacak. Evet, yani Kazımcan'ı muhtemelen düşünecek.
Ama Galatasaray'ın şöyle bir üstünlüğü var.
Muhtemelen şeyi
Galatasaray'ın hücum gücü çok yüksek. Hani Sane, Osimhen, İlkay üçlüsü bence bu maçın kilidi olacak.
bizde de kilit oyuncu muhtemelen 10 numara olan Asensio olacak gibi düşünüyorum Fenerbahçe'de.
Evet, evet. Ama Galatasaray büyük ihtimalle Asensio.
Asensio çünkü ikinci bölge ve üçüncü bölge arasındaki bağlantıları çok iyi yapabilen bir oyuncu. E, oyun görüşü çok iyi, teknik zekası çok iyi. Fenerbahçe zaten bu sayede oyun anlamında çok şey kazandırabilmiş de bir oyuncu. Bizim senelerdir Alex de Souza ile Doktor'la beraber özlediğimiz özlemi biraz bir nebze geri getirdi. Hatta şimdiden birkaç maçlık performansıyla beraber kendisinde İspanyol olmasının hasebiyle artık bir lakabı da var.
Evet.
El Matador diyorlar kendilerine.
El Matador. Ama yani büyük ihtimalle bu maçın sonucu 1-0 Galatasaray üstünlüğü bitecek. Ve çok sıkıcı bir maç bekliyor.
Ben 0-0 ya da 1-0 Fenerbahçe üstünlüğü diyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin dediğin gibi şöyle bir yanı var. Biraz daha ama şeye dikkat etmemiz lazım. Biz defanstan hani geriden oyun kurmaya yönelik bir oyun oynuyoruz. Geçiş oyunu oynuyoruz Fenerbahçe olarak. Ve Fenerbahçe'nin bu konuda sol kanada çok dikkat etmesi gerekiyor.
Galatasaray bunu çok seviyor.
Aynı zamanda Alvarez ve İsmail'in de pas bağlantılarını, topu ileri taşıma konusunda beklerden destek alması lazım. Archie Brown'un biraz daha fizik gücünün gelişmesi gerekiyor. Elbette ki hani eskiye nazaran daha iyi fizik gücü gelişmiş durumda Archie. Eskisi kadar ikili mücadelelerde çok kolay düşmüyor ama Biraz daha o yüklemeler yapıldı, yapılmaya devam ediliyor. Muhtemelen ligin ikinci yarısında çok farklı bir Fenerbahçe izleyeceğiz gibi ama bu maç tabii şimdi iki takım da kader maçı gibi bir şey.
Ve maç bence Ederson da komik bir gol yiyecek. Yani böyle bir bahis çıkar mı bilmiyorum da Ederson çok kolay ve komik bir gol yiyeceğini düşünüyorum ben.
Umarım yemez çünkü benzer bir şeyi biz şeyde yaşadık. Yani Çaykur Rizespor maçında yaşadık. Beşiktaş maçında yaşadık. İlk 15 dakika, 30 dakika Fenerbahçe için çok kritik. Çünkü Galatasaray hücum konusunda gerçekten yetenekli bir takım. Yani ileride basan, ısıran, koparan bir takım ve ama şöyle bir şey var. Sana şöyle bir sıkıntısını bahsedeyim bu akşamki derbinin ve neden sıkıcı geçeceğini söyleyeyim. İki takım da şeyi çok seviyor. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da. Rakibe topu vermeyi çok seviyorlar.
Beraberliğe evet.
Şimdi ikisi de rakibe topu verdiği zaman kim hani artık hata çıkacak? Kim hani şey yapacak?
Bir de bu maç şöyle bir maç. Yani iki takım da kaybetmek istemez derbiyi. Yani ya şu an durum sabit kalsın diye beraberlik de iki teknik adam için de çok e, güzel bir
Okey.
ya Tedesco da zaten yukarı çıkışını kaybetmek istemez. Okan Buruk da zaten bu kadar eksikle kaybetmek istemez. O yüzden beraberlik iki takım için, evet ya, o yüzden ben çok sıkıcı bir maç bekliyorum.
İkisi de beraberliği alıp cebine koymayı düşünebilir diye düşünüyorum ben de. O yüzden beraberlik dedim zaten. Sıkıcı.
Evet, çok sıkıcı bir maç olacak gibi hissediyorum yani. Hani
Muhtemelen. Sıkıcı ama bak sıkıcı ama şey böyle.
tribün olayları çıkabilir belki.
Sıkıcı gergin, sıkıcı gergin, olaylı ve tüm bunlar olduğu için de sıkıcı olduğu kadar da heyecanlı bir maç olacaktır bence.
İşte
Oyun temposu açısından sıkıcı olur. Ama onun dışında yani bir seneye yetecek skandal ve muhabbetin döneceği bir maç olacak. Neden? Çünkü hakem Yasin Kol.
evet, Yasin Kol hakikaten abi.
Trabzon Trabzonlu bir hakem.
Yasin Kol'un arkasındaki lobi bende olsaydı ben şu an Real Madrid'in teknik direktörüydüm.
Kim, Yasin Kol'un arkasındaki lobi mü?
Evet yani abi bu kadar başarısız bir adam bu kadar başarılı olamaz yani. Hakikaten hani abi
Beşiktaş Galatasaray derbisini de çok kötü yönetmişti o ya. Çok skandal kararlar verdi.
ona rağmen
İlk önce şeye bıraktı, avantaja bıraktı, sonra offside dedi. Sonra oyuncu düdük çalmadan oyuncu değişikliği yaptı falan filan gibi böyle apır sapır saçmalık üstüne saçmalık gördü yani.
işte saçmalık saçmalık saçmalık. Hani bence ama bu konuda bu konuda Galatasaray yönetimi çok suçlu. Yani bu maça kesinlikle yabancı hakem denmeliydi.
Ben Fenerbahçe'den de aynı şeyin denmesini bekliyordum açıkçası. Yani Fenerbahçe yönetimi de söylemeliydi bence yabancı hakem. Hatta bence bütün ligdeki bütün takımların yöneticileri yabancı hakemin gelmesi taraftarı olmalı.
Ve şey ya,
Serdar Ali Çelikler senelerdir bağırıyor yabancı hakem yabancı hakem diye. Adamı dinleyen yok.
Yasin Kol hakkındaki iddialar da çok kötü. Hani özellikle bahis hesabı varmış. Sonra İbrahim Hacı Osmanoğlu bunun kulağına karpuz suyu kaçırmış, hesabını kapatmış. Bu şekilde soruşturmadan yırtmış, mışmışmış.
Yasin Kol mu?
Evet.
<laughs> <laughs> Hiç şaşırmam.
Yani böyle bir iddia konuşuluyor şu an.
Hiç şaşırmam.
Yani o yüzden akşamki maç hani hmm, bence berabere bitecek de çok büyük bir sürpriz de olabilir ama bu oyuncu bağlamında sürpriz olabilir. Hani bir oyuncunun, hiç beklenmedik bir oyuncunun yüksek bir performansı. Bence Galatasaray'da bu Kazımcan olacak.
Yani de- bence Fenerbahçe'de bu performansı gösterecek iki adam var. Bir Talisca. Talisca çünkü özellikle rotasyonda olduğu ve ikinci yarılarda girdiği zaman gol atma, duran topta efektif olma oranları çok yüksek. Ki Gaziantepspor maçında attığı frikik golü muazzamdı mesela. Çok güzel bir frikik golü atmıştı orada. Talisca. Anderson Talisca mesela evet günümüz futboluna çok uygun bir oyuncu değil ama çok yetenekli bir adam. Bu adamın da değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu adam sıçrama yapabilir. İşte efendime söyleyeyim, başka kim? Archie Brown mesela çok hücuma dönük oynarsa ama işte hücuma dönük oynarsa da bu sefer Galatasaray'a çok fazla açık verir Fenerbahçe. Ama işte Archie Brown'un böyle hücum odaklı oynamayı sevmesi ve belki bir gol fırsatı bulabilir ümidi de olabilir. Ya da işte ne bileyim kesin Asensio zaten maçın adamlarından biri olabilecek potansiyele sahip bir kumaşı var zaten. Çok kaliteli bir oyuncu. Asensio olabilir. Kerem'den çok bir parlaklık bekleyemiyorum. Nice maçında evet bir sıçrayış yaptı ama sonrasında çok da bir varlık gösteremedi.
Abi Kerem'in oyunu öyle zaten. Galatasaray taraftarı o yüzden Kerem'den bıkmıştı. Yani takım ona çok bağlı oynuyor ve takım oyununa katkı veremiyor.
Hı hı.
Yani sürekli topu ayağını istiyor. Çok pas kaybı yapıyor. Bitiremeyince felaket oyunu yok ediyor.
Hı hı.
Yani ikili mücadelelerde yok zaten.
Çok atak öldürdüğü oluyor evet. Çok atak öldürdüğü oluyor. Yani
Bence Ali Koç'un en hatalı transferlerinden bir tanesi yani bu dönemde.
Mourinho'nun kakalamasıdır o ya. Ben net söylüyorum sana. Mourinho'nun kakalaması. Orhun Kökçü Beşiktaş'a kakaladı. Şeyde Kerem'i de Fenerbahçe'ye kakaladı Mourinho.
Evet. Emre, konuşmamız gereken her şeyi konuştuk gibi. Sence daha konuşacağımız şey var mı?
Ya şu var, şunu hatırlatmakta fayda var. Evet, iki rakip camia, ikisi de birbirine diş bilemiş durumda. Özellikle Ali Koç'un olduğu yönetim döneminde bu iyicene pik yapmış durumdaydı. İki camianın birbirine olan düşmanlığı, hırsı. Ama şunu unutmamak lazım. Ezeli ezeli rekabet, ebedi dostluk şiarı vardır Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ve
Kesinlikle çok doğru söylüyorsun. Hani ilk girişimiz espri tamamen onu kimse takılmasın da. Ya bu maçlar eğlenceli
aynen ya ikimiz de hani kendi aramızda şakalaşıyoruz zaten bu tarz da.
eğlenceli maçlardır. Hani kimse dostluğu kaybetmesin.
Hı hı.
Hatta bununla alakalı önemli bir anekdot anlatayım. 1932 senesinde Fenerbahçe'de büyük bir yangın oluyor. Ve Selanikli Yunan takımıyla bir ateşelikle anlaşıyorlar. İşte bir Fenerbahçe takımı bir maç organize ediyor. Sonrasında işte paralar toplanıyor, şey yapılıyor, moraller yüksek ama maçta oynayacak adam yok. Formaları da zar zor borç harçla alıyorlar. Sonra abi bir anda içeriye şey giriyor. Maç başlayacak ama haber veremiyorlar tabii Ateşeli'ye. Maç başlayacak ve şey oluyor. Bir anda o dönemin Galatasaray'ın kaptanı ve efsane oyuncuları giriyor, 32 senesinde diyorlar: "Biz sizin yaşadığınız hadiselerin ötürü çok müteessiriz. Sizin formanızla oynamak bizim için şereftir. Sakın maçı iptal etmeyin. Biz oynayacağız. Oynamaya hazırız. Ne isterseniz yaparız" diyorlar. Ve Fenerbahçe o gün Yunan takımıyla oynadığında galip geliyor. Galatasaray'la beraber, Galatasaray oyuncularıyla beraber oynadığı şeyde maçta galip geliyor. İşte bu iki camianın aslında her ne kadar birbirleri arasında atışma olursa olsun, her ne kadar taraftarın birbirine istemsiz işte hem sahadaki rekabet hem saha dışındaki düşmanca söylemler deyip bunlar yaşanırsa da yaşansın, şunu unutmamak lazım. Bu iki grubun ve bu iki kulübün tarihi birbirine göbekten bağlı.
Beraber.
Bu iki kulüp beraber ve bu iki kulüp göbekten bağlı ve bu iki kulüp kardeş kulüptür.
Evet, beraber.
Yani elbette ki hani tezahürat yapacağız, karşı karşı takım moralini düşürmeye çalışacağız. Taraftarız biz ama şunu da unutmamak lazım. İki kulüp de Türkiye'nin kıymetli değerlerinden. O yüzden bu iki kulübümüzü de kulüp taraftarları olarak da ne birbirimizi karşı takım tutsak da birbirimizi üzelim, kıralım. Güzelce, dostça, sporun hak ettiği şekilde Atatürk'ün dediği gibi ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim lafını şiar edinmiş futbolcular olma gayretiyle hani hem sporcusuyla hem taraftarıyla hem yönetimiyle iki camianın aslında kardeş olması gerektiğini düşünüyorum.
Zeki, çevik.
Tabii ki ezeli rekabet olacak, söylemler olacak, suçlamalar olacak. Çünkü futbolun içine siyaset çok fazla karıştı ne yazık ki. Ama her şeyden öte bunlar bir kenara, iki kulüp ne yaşanırsa yaşansın, neler olursa olsun bu iki kulüp ve taraftarları kardeştir arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yani
Bunu unutmadan maçlarınızı izleyin arkadaşlar.
evet,
Evet Emre, artık kapatmanın vakti geliyor.
evet abi.
O zaman hepimize iyi akşamlar ve görüşmek üzere.
Hepimize iyi akşamlar, iyi seyirler. İyi olan kazansın diyelim.
Ya Allah kazansın. Emre, kaydı durdurdum.